Arkadaşlar, Kanatlılaralemisamsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler. Murat kardeşim geldi, biraz sohbet ettik. Bizim sıkı takipçilerimizden. Murat burayı çok beğendi, sürekli gelecek.
Evet. Hayvan sevgisi olmayan insan sevgisi de olmaz.
Aynen kardeşim. Bir tane yavrumuzu da Murat kardeşimize hediye ettik. Golden'lardan. O da gidecek. Biraz kendine gelsin.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Hadi Allah'a emanet ol. Biz devam edeceğiz. Görüşürüz baba. Evet arkadaşlar, dostlar geliyorlar. Onlarla sohbet, muhabbet. Murat'la konuştuk. O da şimdi gidiyor. Görüşürüz. Kendine dikkat et. Evet arkadaşlar. Şimdi size bol bol videolar çekeceğiz. Peş peşe kümeslerimiz, içindeki kanatlarımız. Hepsiyle son durumları, hepsini paylaşacağım. Ördekleri paylaşacağım ama şöyle söyleyeyim. Bugünden beri ne yaptık? Bugünden beri arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yine hayvanlarımızın sulukları, işte yerler vesaire, şura bura hepsi temizlendi. Yine yorgun ama tatlı yorgunluk yaşadığımız bir gündeyiz. Lady'nin, isterseniz Lady'nin yavrularının oraya doğru gidelim. Biz size Lady'nin yavrularının son durumunu paylaşayım. Bu sefer içeri girmeden kamerayı elimde sokarım. Ama çok da Lady'yi rahatsız etmeyeceğim arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Çünkü sonuçta bulunmuş olduğu yeri kendisi çok güvenli olduğu için tercih etti ve orayı kazdı, kendine yer oluşturdu. Şimdi biz gidip sürekli girersek içeri, sürekli kamera sokarsak bu sefer bizim Lady'miz huzursuz olabilir. Bu huzursuzluk da yavruları etkileyebilir. Ama ben bugün, ha bak Lady de çıkmış. Kızım, ne yapıyorsun sen kızım? Ne yaptın? Tavuk verdim arkadaşlar şimdi ona. Kocaman tavuk verdim. Murat getirdi tavukları da. Ondan sonra bir tane yavruyu ona hediye edeceğim. Murat benim hem sıkı takipçim, hem arkadaşım, hem dostum. Aman ayağımız kaydı, düşüyorduk. Lady bir gir bakayım içeriye hadi. Bir gir, bir yavrularını çekeyim. Sağ olsunlar. Lady'nin bakımını üstleniyorlar. Buradan Lady'ye yine destek veren Hasan kardeşime Fransa'da, ona da selamlar, saygılar. O da Lady'nin mama noktasında destek verdi. Ya gerçekten dostlar, böyle güzel insanları görmek bu hayatta yaşaman gerektiğiyle ilgili müthiş insana hırs ve azim veriyor. Hep söylüyorum. Arkadaşlar, olumsuz diye bakmayın hayata. Hayatta gerçekten çok güzel dostlar var. Çok güzel arkadaşlar var. Çok güzel, iyi yürekli insanlar var. Karşılıksız sevenler var en önemlisi.
Onun için böyle kardeşlerimizi, abilerimizi gördükçe yani daha bir gerçekten hevesli yapıyorum. Hayvan sevgisi üst düzey olan tüm dostlara saygı ve sevgilerimi sunuyorum buradan. İyi ki varlar. Biz de elimizden geldiğince arkadaşlar şöyle söyleyeyim, mücadelemizi veriyoruz ve vermeye devam edeceğiz. Şimdi isterseniz Lady'nin yavrularına bakalım. Evet arkadaşlar, kamerayı sokuyorum. Biraz yan bir çekiş olacak. Çünkü ben çok içeri girmek istemiyorum. Işığı da yaktım. Şöyle. Evet bakın Lady orada. Lady. Kızım. Lady yavruların önünü kapatmış. Ay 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 ay. Evet arkadaşlar şöyle bakıyoruz ama Lady yavrularını göstermiyor. Lady. Kızım. Maalesef göremedik arkadaşlar. Lady içeride ön tarafta, neyse. Çok rahatsız etmeyeceğim. Demin de söylemiş olduğum gibi. Bugün bu videomda teşekkürler edeceğim. Hasan kardeşimize sonsuz teşekkür ediyorum. Lady'nin mama noktasında vermiş olduğu destek için arkadaşlar. Onun dışında ya İstanbul'dan bir kardeşimiz var. Ben ismini tahmin ediyorum ama yani yine de tam emin olamadığım için Ali Rıza Hoca ile iletişim halindeler. Emin olamadığım için isim vermek istemiyorum. İsminin verilmesini istemeyen bir kardeşimiz. Arkadaşlar biz şimdi pandemi sürecinde yani şu çatıyı yapamadık. Hep de şunu söylüyordum. Yani cebimizden nakit oldukça diyorduk. Hem de pandemi süreci biraz masraf da yapmıştık. Yani biraz gecikmeli olacak demiştim. Yani arkadaşlar şöyle söylemek istiyorum. Bunu doğru telaffuz etmek de çok önemli. Şimdi ben burada burayı yapar mıyız? Yaparız tabii ki arkadaşlar. Hep şunu söylüyorum. Kaldıramayacağım yükün altına girmem. Ne olur? 5 gün sonra olur, 15 gün sonra olur ama olur. İyi yürekli bir kardeşimiz. Buradaki 3 tane o saçın olmadığını arkadaşlar görünce ya içine el vermemiş. Demiş Ercan Hoca'ya destek verelim, o 3 tane saçı ben alayım demiş. Ondan sonra Ali Rıza Hoca ile bağlantıya geçmişler. Kendi aralarında konuşmuşlar. Ondan sonra bana da sürpriz yaptılar. Onlar o sürprizi yapınca ben de arkadaşlar saçlar geldi ve ben de o saçları yaptım. Şurayı eğmek zorunda kaldım. Çünkü rüzgar buradan aldığında şöyle söyleyeyim, aldığında burayı kaldırabilirdi. Şöyle burayı çaktık. Onun dışında arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Kümesimizi tamamladık. Buradan kardeşimize, ismini vermeyen o güzel kardeşimize, güzel yürekli kardeşimize sonsuz teşekkürler. Kanatlılaralemisamsun kanalından bir gün ismini duyurmak isterse burada biz her zaman varız. Ve çiftlik dedim ya, istediği gibi gelip istediği gibi çiftlikte istediği hayvanı da alabilir, istediği şekilde zamanda geçirebilir. Sağ olsun, var olsun arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi birazdan bir sonraki videoda sizlerle paylaşacağım. Bizim mühendisin çiftliğiyle tavukların dünyasından gelen civcivler, yeni çıkan ispençler, yine Murat Kısacık'tan gelen civcivler diye arkadaşlar tüm seriyi çekeceğiz bu hattı. Birazdan sizlerle onu paylaşacağım. Bu dostlara teşekkür edeyim dedim. Sağ olsunlar, var olsunlar. Şimdi bir de şöyle söyleyeyim, uzaklardan yani kendisini de bilmediğimiz ama ortak noktamız hayvan sevgisinde buluştuğumuz bir hanımefendi var. O hanımefendiyle ilgili de ileriki dönemde sizlerle böyle bir açıklamada bulunacağım ama biraz zamana ihtiyacımız var. Yani güzel şeyler gerçekten oluyor. Güzel insanlar bize gelmeleri, bizi bulmaları, bizimle aynı şekilde düşünmeleri beni gerçekten çok mutlu ediyor arkadaşlar. Onu sizlere söyleyeyim. İnanın yapmış olduğum bu uğraşlar, bu mücadeleler ya sizlerin böyle duyarlı davranmasıyla boşa gitmediğini anlıyorum. Onun için ya iyi ki ben burada bu çiftliği kuruyorum yani arkadaşlar. İyi ki kuruyorum, iyi ki yapıyorum, iyi ki kanatlarım var. Ve ortak noktalarda buluşuyoruz. O buluştuğumuz tüm kardeşlerimize selam olsun arkadaşlar. Hepsi sağ olsun, var olsun. Hepsine gerçekten gönülden teşekkür ediyorum. Ve bunun yanında beni videolarda beğenerek, yorum atarak, yani bildirim zillerini benim için açarak arkadaşlar, yine katıl butonundan bana destek vererek, yani destekleyen tüm kardeşlerimin hepsi bende çok ayrı yerleri. Hep söylüyorum. Hepsi iyi ki varlar. Zaten hayvan sevgisi olan bu insanlar, bu dostlar, bu arkadaşlar, bu kardeşler olduğu sürece bizler yıkılmayacağız, ayakta kalacağız. Onun için gerçekten çok mutluyum. Bugün böyle sizlere teşekkür etmek istedim. Aklımıza gelmeyen kimse var mı? Şöyle bir bakıyorum. Ayıp da etmeyelim kimseye. Vallahi ne diyeyim, videolarla devam edeceğiz arkadaşlar. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hepiniz iyi ki varsınız arkadaşlar. Hepimizde iyi ki ortak duygu olarak hayvan sevgisi var. Ve o hayvanlarımıza bakmak için o mücadeleyi hep birlikte veriyoruz.
Herkese saygılar, sevgiler. Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın. Videoları beğenmeyi, yorum atmayı, daha abone olmadıysanız abone olmayı ve videolardan anı anına izlemek istiyorsanız arkadaşlar bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bildirim ziliniz açık ve bildirim gelmiyorsa lütfen bildirim zilini kapatıp yeniden açın ki ondan sonra yenilenecektir, gelecektir. Ve bir Amerikan ördeğimiz de gruptan kalkmış su içmeye geliyor. Ben de ona su vereyim. Yarın videolarla devam edeceğiz. Hoşça kalın.